Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle boğaz çakrası hakkında konuşacağız. Boğaz çakranın yeri boğazımızın tam orta yeridir. Rengi turkuaz ya da açık mavi. Yeteneği dürüstlüktür. Sesi de hamdır. Derin nefes alıyoruz. Diyafram nefesi. Burnumuzdan aldık. Karnımızı şişiriyoruz. Verdiğimizde ham söylüyoruz. Bunu 10-15 dakika tekrarlayabilirsiniz. Sizin boğaz çakranıza iyi gelecektir. Etkili olduğu organlar boğazımız, çenemiz, ağzımız, ses tellerimiz. Bu organlarda bir sorun yaşıyorsanız emin olun ki boğaz çakranız tıkalıdır ya da doğru çalışmıyordur. Ama bir önceki videolarda söylediğim gibi tüm çakralarımız bağlantılıdır. O yüzden sadece boğaz çakramızda çalışmıyoruz. Tüm çakralarımızda çalışıyoruz. Kendi başınıza halledeceksinizse bunu unutmayın lütfen. Yeteneğini söyledim, dürüstlüktür. Boğaz çakrası doğru çalışmayan ya da tıkalı olan bir insanda fark edebilirsiniz yalan söylemesini ya kendini ifade edebilmemesini. Kendimizi ifade edebilmediğimizde, yeri geldiğinde hayır diyebilmediğimizde bizim boğaz çakramız hemen tıkanır. O yüzden boğaz çakrasına iyi gelen şeyler kendini ifade edebilmek, konuşmak, aromaterapik yağlar, yani meditasyon yaparken ya da normalde yani evinizde güzel enerjiler olsun diye, size iyi gelsin diye boğaz çakranızda sorun varsa hangi yağlarıydı söyleyeyim hemen. Lavanta, papatya ve kişniş yağı kullanabilirsiniz. Aşağıda bir link de bırakacağım. Buhurdanlık, yağlar, tütsüler oradan sipariş edebilirsiniz. Kendim de kullandığım, güvendiğim yerlerdir. Şimdi bir niyet edelim. Bu videoyu izleyen herkese şimdi yapacağımız meditasyon şifa olsun. Sessiz bir ortamda oturun lütfen. Sırtınız dümdüz olsun, ayaklarınız yere bassın, ellerimiz de açık olsun, enerji akışına açık. Evet. Sizi rahatsız etmeyecek bir yerde oturun lütfen ve gözlerinizi kapatın. Harika. Şimdi sizden derin nefes almanızı isteyeceğim. Derin diyafram nefesi burnumuzdan alıyoruz ve veriyoruz. Burnumuzdan aldığımızda karnımız şişiyor ve ağzımızdan veriyoruz. Harikasın. Derin nefes al Ver. Derin nefes al, ver. Her nefes verdikçe vücudun rahatlıyor ve gevşiyor. Derin nefes al, tut, ver. Ayakların tamamen rahatladı ve gevşedi. Derin nefes al, ver. Bacakların tamamen rahatladı ve gevşedi. Harikasın. Derin nefes al, ver. Sırtın tamamen rahatladı ve gevşedi. Derin nefes al, ver. Boğazın tamamen rahatladı ve gevşedi. Derin nefes al, ver. Boğazın tamamen rahatladı ve gevşedi. Derin nefes al, ver. Yüzün tamamen rahatladı ve gevşedi. Harikasın. Bir daha derin nefes al, ver. Vücudun tamamen rahatladı ve gevşedi. Nefes almaya devam ediyoruz. Bedeniniz iyice gevşeyip zihninizden düşünceler azaldığında boğaz çakranızda pasparlak açık mavi bir enerji topunu ya da çarkı imgeleyin lütfen. Ardından enerjinin düzgün bir şekilde döndüğünü imgeleyin. Harikasın. Derin nefes al ve boğaz çakranda pasparlak açık mavi çarkı ya da topu doğru bir şekilde döndüğünü imgele. Onu imgeleyerek benimle birlikte söyle. Gerçeği söylüyorum ve kendimi açıkça ifade ediyorum. Gerçeği söylüyorum ve kendimi açıkça ifade ediyorum. Bunu çarkı imgeleyerek söyleyin lütfen. Daha etkili olacak. Açık mavi, pasparlak, çark dönüyor. Sağlıklı bir şekilde. Ve benimle tekrarla. Gerçeği söylüyorum ve kendimi açıkça ifade ediyorum. Gerçeği söylüyorum ve kendimi açıkça ifade ediyorum. Gerçeği söylüyorum ve kendimi açıkça ifade ediyorum.
Gerçeği söylüyorum ve kendimi açıkça ifade ediyorum. Derin nefes al, ver. Harikasın. Hazır olduğunda gözlerini yavaşça aç. Nasılsın? Nasıl hissediyorsun kendini? Bu videonun altında yaz bana lütfen. Ve buradan bir duyurum olacak. Birkaç arkadaş sormuş, bilgisi olmadığı için numeroloji seansı ne faydaları olabilir bana? Şöyle ki hepimiz ismimiz, bize verilen ismimiz ve soy ismimiz, yani ilk aldığımız soy isim kadınlar için diyorum. Onlar yani sonraki aldığımız da bir enerji veriyor da en önemlisi bizim doğduğumuz isim ve soy isim. Onlar belli bir enerjilerimiz var olduğunu bize gösteriyor. Numeroloji analizde sizin hangi enerjilere sahip olduğunuzu, hangi yönde gitmeniz gerektiği, mesela bir kişi doğru mesleği seçmiş miyim, seçmemiş miyim ya karar aşamasındadırsa bu numeroloji analizi size çok faydası olacaktır. Ya da mesela evlenme aşamasındadır ya tanıma aşamasındadır birisini, ilişki analizi size gösterir bu kişiyle ne kadar uyumunuz var. Ya mesela bazen hiç birbirine uymayan kişiler bir araya gelebiliyor. Numeroloji analizi sizin için çok faydalı olacaktır. Sonra meslek seçim konusunda ya da mesela kendinizi bazı insanlarda bazı çakralar eksik oluyor. Numeroloji analizinde bu çıkacak ve siz bileceksiniz ki nerede siz kendinizi dengelemeniz gerekiyor. Ve kanalıma abone olmayanlar lütfen abone olun. Görüşürüz.